Merhabalar, bu video içerisinde 16 Eylül haftasının astrolojik gündemlerine dair yorumları bulacaksınız. Artık tutulma haftasına girmiş bulunmaktayız ve Ekim ayı itibariyle tutulmaların enerjisi yoğun bir şekilde kendini göstermeye devam edecek. Biliyorsunuz 18 Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulması meydana geliyor ve esasında 2025 senesinin ve devam eden senelerin gündemini belirleyen bir tutulmadan bahsediyoruz. Oldukça da fazla gezegenin işin içinde olduğu bir tutulma bu. Burada demek ki kadersel etkiler hayli yoğun ve kuzey ay düğümünün yavaş yavaş Balık burcuna yaklaşmasıyla beraber o fantastik enerjilerin yoğunlaşacağı günlere doğru yaklaştığımızı artık bu hafta itibariyle görmeye başlayacağız. Tutulmaya dair bir video paylaştım. Oldukça kapsamlı bir videoydu. Bundan bir önceki video olmalı. Yukarıya veya bitiş ekranına eklerim. Mutlaka haftalık yorumlardan sonra onu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu haftanın gündemini belirleyen en önemli etmen bu tutulma. Ve onun içerisinde burçlara ilişkin detaylı yorumları da bulabilirsiniz. Ve tutulmanın etrafında dönen bu hafta başka ne gibi etkileşimler var? Bunlardan da bahsetmeye çalışacağım sizlere. Öncelikle 15 Eylül tarihinde kesinleşen Venüs-Jüpiter üçgeninden biraz bahsetmek istiyorum. Haftanın ilk günü de 16 Eylül günü de ve hatta 17 Eylül günü de yine Venüs-Jüpiter arasındaki üçgen açıdan nasibimizi alacağız. Yani burada güzel bir görünüm söz konusu. 20 derece ikizler ve 20 derece terazi burcunda meydana geliyor. Dolayısıyla özellikle hava ve ateş gruplarında bu derecelerde gezegenleriniz varsa, bilhassa Venüs'ünüz, Jüpiter'iniz varsa oldukça güzel etkiler alabilirsiniz. Aşka dair, sevmeye, sevilmeye dair, hayatta umudunuzu yeniden yeşertecek gelişmelere dair tatlı heyecanlar yaşayabilirsiniz. Gerçekten içinizi ısıtacak, sizi tatmin edecek, sizi mutlu edecek gelişmeler söz konusu olabilir. Beklediğiniz yerlerden haberler gelebilir, güzel aşk teklifleri alabilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Biraz evvel dediğim gibi umudunuzu yeşertecek gelişmeler, en azından evet ya böyle bir şey varmış dedirtecek tarzda deneyimler yaşatabilir. Uzun zamandır zaten bu tarz hislere, umuda ihtiyacımız olduğu için bu günler bize iyi gelecektir diye düşünüyorum. Haftaya güzel bir başlangıç yapıyoruz. Pazar gününden itibaren de zaten bu enerjilerin etkisi başlamış vaziyette. 16 Eylül günü aynı zamanda Venüs-Şiron arasında bir karşıtlık söz konusu olacak. Tabi burada Jüpiter'in o iyicil etkisini değerlendirecek olursak Şiron'un enerjisi biraz daha hafifliyor. Burada da İlişkiler yoluyla kendimizle yüzleşiyoruz. Yani belki korkularımız, kaygılarımız, öz değerle alakalı yaşamış olduğumuz problemler, sorunlar, bunlarla yüzleşiyoruz. Bunlar karşımıza çıkıyor. Bunların iyileşmesi için aslında bir takım fırsatlarla karşı karşıya kalıyoruz. Belki hak ettiğimizi düşünmediğimiz şeyler, hak etmediğimiz inancı üzerine şekillenen konuların gerçekten hayatımızı nasıl şekillendirdiğini fark edebiliriz. Ve hak ettiğimiz şeylerin karşımıza çıktığını gözlemlediğimiz zaman tabii bunu tam olarak ne yapacağımızı, bunu nereye koyacağımızı, bununla ne yapacağımızı bilemeyebiliriz. Yani bazen o kadar olumsuza koşullanmaya alışmışızdır ki güzel bir şey bile olsa eski bir yarayı hatırlatabilir. Güzel bir şey bile olsa belki yeniden acaba bunun arkasından ne gibi bir sıkıntı gelecek gibi bir kaygıya sevk edebilir bizleri. Bu da aslında iyileşmemiş taraflarımızın tekrar ortaya çıkmasından kaynaklı. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani Şiron karşıtlığını da unutmamalıyız. Şimdi 16 Eylül günü aynı zamanda Mars'ın ay düğümleriyle bir kare görünümü var. Tabi Mars'ın ay düğümleriyle kare görünümü biraz bizi gergin hale getirebilir, gerebilir, öfkelenebiliriz. Açıkçası hani sanki yapmamız gereken bir şey varmış da yapamıyormuşuz gibi, atıl halde kalmışız gibi hissettirebilir. Genelde Mars'ın ay düğümleriyle kare görünümü bizim harekete geçmemiz için oluşan görünümlerdir. Yani bizi sıkıştırarak, bizi sinirlendirerek, bizi gergin hale getirerek o konuyu çözmek adına bir şeyler yapmaya zorlar bizleri. Dolayısıyla o üzerinizde o tarz bir gerginlik varsa, öyle bir sıkışıklık hissi veya öfke hissi yaşıyorsanız bilin ki hareket etmeniz gereken bir alan var. Haritanızın özellikle Koç ve Terazi hattında, Koç, Terazi ve Yengeç hattında 7 derece civarında meydana gelecek. Harekete geçilmesi gereken bir konu var. Burada sıkışıyorsunuz. Özellikle dipten bir iyileşme sürecinin olması gerektiğinin farkındasınız. Kuzey ay düğümü Koç transitinin artık son günlerindeyiz. Yani kendimizi bulmak, ben diyebilmek, kendimizi keşfedebilmek, yeri geldiğinde öfkemizle, yeri geldiğinde gölgelerimizle karşılaşabilmek, bunu kabul edebilmek ve ondan sonra Kuzey ay düğümü balığın o daha derin dünyasına geçiş yapabilmekle alakalı bir yolculuk var. Bu kare görünümde bu noktaları tetikleyecektir elbette. Özellikle değişken burçların ilk 10 derecesinde bunu yoğun bir şekilde gözlemleyebiliriz. 18 Eylül tarihinde Balık burcunda bir ay tutulması var. Yine Neptün enerjili bir tutulmadan bahsediyoruz. Özellikle değişken burçların son 10 derecesinin yoğun bir şekilde etki alacağı bir tutulma bu. Ve Bilhassa jenerasyon gezegenlerinin de o tutulmaya eşliğiyle birlikte aslında hem bireysel olarak hayatımızda iz bırakan hem de uzun zaman boyunca iz bırakacak veya uzun zaman boyunca bizim için tasarlanmış olan konulara bir adım daha yaklaşacağımızı hissettirebilir. Şu an belki bu tutulmayla beraber bunu anlayabilmek pek mümkün olmayacaktır ama bunun etkisini 2025 ve 2026'da, yani 2026 bittiği zaman bugünlerden hangi sürecin başladığını fark edebileceğiz. O zamanlar geriye bir bakış yaptığımızda aslında bizi nasıl bir sürece doğru ittiğini sistemin fark etmek mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Ve zaten genel haftaya etki eden bir tutulma. Bunun yanı sıra ne gibi görünümler var? 19 Eylül tarihinde Güneş-Uranüs arasında bir üçgen açı meydana geliyor. Bu da oldukça tatlı, güzel bir açı. Sürprizlere açık bir süreçte olacağız. Şaşırtıcı haberler alabiliriz. Tatlı sürprizlerle karşılaşabiliriz. Uranüs 27 derece Boğa burcunda, halihazırda yine Algol hattında. Güneş 27 derece Başak burcunda olacak. Özellikle toprak ve su gruplarının son 5 derecesinin yoğun bir şekilde etki alacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda Vertex'e de bağlantısını değerlendirecek olursak hayatımıza sürpriz insanlar girebilir. Hiç ummadığımız insanlardan haber alabiliriz. Tabii Uranüs retro pozisyonda olduğu için bu yeni birisi olabilir veya aranızda bir tür dersin olduğu, bir tür karmanın olduğu kişiler olabilir. Bizim daha çok özgürleşmemizi sağlayan, hayata karşı bakış açımızı, vizyonumuzu değiştirmemize belki de yol açabilecek, kapı açabilecek, imkan sağlayabilecek karşılaşmalar, haberler, olaylar, olgular söz konusu olabilir. Yani oldukça enteresan, oldukça yoğun bir hafta. Yani tutulmanın yanı sıra eşlik eden diğer gezegensel kombinasyonlara baktığımız zaman güçlü bir haftaya giriş yaptığımızı söyleyebilirim. Evet, bunun dışında ne gibi görünümler var bu haftaya damgasını vuran, şöyle bir baktığımız zaman. Evet, 20 Eylül tarihinde Mars'ın Lilith ile bir kare görünümü var. Esasında Lilith'in aynı zamanda Güney Ay düğümüyle de bir kavuşumu var. Yani Mars'ın ay düğümleriyle kare hareketi ve kare açısı ve aynı zamanda Lilith'le karesi. Orada tabii ki biraz krizli durumları tetikliyor. Biraz evvel dedim ya, gölgelerimizle yüzleşmemiz, karanlığımızla yüzleşmemiz veya bazı durumların gerçekliğiyle karşı karşıya kalmamız. Yani tutkularımız, arzularımız, öfkemiz, Bunun yanı sıra baktığımız zaman içimizden çağlayan, taşmak isteyen o enerji veya bize saldırıda bulunmak isteyen, bize düşmanlık besleyen haset insanlar, zarar vermeye çalışan insanlar, bir şekilde bu haftanın bu güzel görünümlerinin yanı sıra zaman zaman tehlikede olunduğunu hissettiren görünümler de var. Yani bunlara da dikkat etmek gerekiyor açıkçası. Yine de temkinli olunması gereken bir süreç içerisinde olacağız. Özellikle değişken burçların ilk 10 derecesinin, yani Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçlarının bu konuya ayrıca hassasiyet göstermesi kıymetli olacaktır diye düşünüyorum. Ve 21 Eylül günü Merkür-Jüpiter karesi kesinleşiyor. Merkür-Jüpiter karesi de aslında biraz hani büyük lokmayı ama büyük söz konuşma açısıdır. Burada yani bir anda gaza gelip büyük sözler verebiliriz, büyük vaatlerde bulunabiliriz veya bize bu vaatler verilebilir. Biz gaza getirebiliriz <laughs> karşımızdaki insanı. Ama burada abartılı söylemler olabilir. Yani tartışmalarda da aynı şekilde normalde bir söylemek istiyorken 10 söyleyebiliriz. Ağzımızdan çıktıktan sonra pişman olabiliriz. Bu oversharing dedikleri aşırı paylaşma durumuna da dikkat etmek gerekiyor. Yani hani kendimiz hakkında, hayatımız hakkında, duygularımız ve düşüncelerimiz hakkında da belki anlatmak istemediğimiz ama bir an galeyana gelip anlattığımız, sonradan pişman olduğumuz konularda olabilir. Zaten Merkür-Satürn arasındaki karşıtlık etkisini yavaş yavaş azaltıyor. Yani uzun zamandır anlatamadıklarımız var, içimizde tuttuklarımız var. Dışarıya akıtmak istiyoruz o enerjiyi, paylaşmak istiyoruz ama hangi oranda paylaştığımızı, o paylaşımlara katkı sağlayıp sağlamadığımızı ve bunun sonunda verilen sözler, verilen vaatlerin gerçekten realitede bir karşılığı olup olmadığı gibi konuları da ayrıca değerlendirmek gerekiyor. Özellikle değişken burçların 20 derece civarındaki gezegenler tetiklenecektir. Haritalarınızdan bu noktaları kontrol edebilirsiniz. Evet, oldukça yoğun gündemli bir haftadan geçeceğiz. 22 Eylül'de ise haftanın son gününde ise Venüs-Plüton karesi aktifleşiyor. Venüs'ün hali hazırda gerçekten iş başında olduğu, başrolde olduğu bir hafta. Yani tutulmanın yanı sıra o kadar çok görünüm var ki aslında tutulmaya eşlik ediyor zaten birçoğu. Venüs-Plüton karesi ile beraber de aslında yine tutkular, arzular, bunlar ön plana çıkıyor. Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçer geçmez tabii Plüton'la oluşturacağı bu görünüm Yani Venüs ve Venüs terazinin son demi, Venüs akrebin başlangıcı, Plüto oğlağın son demi, Plüto kovanın başlangıcı. Özellikle haftanın son günü yani 22 Eylül civarında ilişkilere dair bir takım krizler tetiklenebilir. Manipülasyonlar olabilir. Mali konularla alakalı temkinli olması gereken süreçler yine devrede olacaktır. Her ne kadar Uranüs koruması olsa da Uranüs'ün ne şekilde koruyacağını tam olarak bilemeyebiliriz çünkü. Tabii ilişkilerde ben, sen, ben mi daha iyiyim, sen mi daha iyisin, sen mi daha üstünsün, ben mi daha üstünüm, hadi bakalım hodri meydan gibi söylemlerin hayli yoğunlaşacağı, eski hesapların, eski defterlerin açılacağı, belki uzun zamandır tökezleyen, sallantıda olan ama bir türlü bitmeyen ilişkilerin tekrar böyle bir bitiş noktasına geleceği ama belki hani son bitiş olmayabilir. Böyle bir gergin enerji var ama bunu pozitife çevirecek olursak, bu enerjiyi kendimize çevirecek olursak, özellikle spor yapmak, kendi dış görünüşümüze odaklanmak, auramızı güçlendirmek, içimizdeki o dönüşüm ateşini tetikleyebilmek, alevlendirebilmek mümkün olacaktır. Yani tutkunun artacağı, içimizdeki enerjinin artacağı, bunu nereye aktaracaksak ona göre bir form alacağı görünüm Venüs Plüto arasındaki bu kare görünüm, yani tam anlamıyla evet sıkıntılı bir görünüm olsa da bunu pozitife çevirmek mümkün. Kendi dişil veya eril enerjimizi güçlendirmek için kullanabiliriz. Zaten uzun zamandır burada bir takım tetiklemeler yaşanıyor. Artık demek ki bazı konulardaki bakış açımızı, yaklaşımımızı, tavrımızı, tutumumuzu değiştirmemiz gerekiyor. Bu da bunun işaretçisi gibi gözükmekte. Bu video içerisinde tutulmaya dair çok detaylı paylaşımlar yapmadım. Çünkü uzun uzadıya zaten bir saatlik bir videom var. Oradan detaylara ulaşabilirsiniz. Diliyorum tutulma ve hafta bize güzellikleriyle gelir. Olanı görmeyi ve gördükten sonra tabii ki fark edip bazı değişiklikler yaptıktan sonra o değişiklikleri kabul edebilmeyi, hal edinebilmeyi diliyorum hepimize. Güzel bir hafta olsun. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Abone olur, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız mutlu olurum. Hoşça kalın.